Anneciğim şu soruyu çözemedim de bana yardımcı olur musun?
Söyle bakalım neymiş soru?
Ahmet kilosu beş liradan manavdan dört kilo elma alır.
Kızım bu soru zaten baştan yanlış.
Niye anne? Ne oldu ki?
beş liraya elma mı kalmış?
Gerçek hayatta olmayabilir anne. Bu sadece bir soru.
Tamam hadi sor bakalım.
Her kilodan beş adet elma çıkıyor.
Ee çıkıyor.
Ahmet elmaların dördünü dağıtır, bir tanesini kendi yer.
Ben Ahmet'in annesi olsam onu bir daha manava göndermem.
Of anne ya, bence bu soruyu biz seninle çözemeyeceğiz.
Aynen kızım, sen kendi kendine çözmeye çalış.
Peki anne, ben neden mutfakta ders çalışıyorum? Kendi odamda çalışsam olmaz mı?
Olmaz kızım. Orada boş yere lamba yanacak. Baban kemer sıkma politikası başlattı, unuttun mu?
Bu nasıl hayat ya? Kuş olsan kanadını kırıyorlar, insan olsan umudunu kırıyorlar.
Babişko, bir şey sorabilir miyim?
Tabii kızım, buyur.
Biz neden geç uyanıyoruz artık?
Kahvaltıyı geç yapmak için kızım.
Peki neden kahvaltıyı geç yapıyoruz?
Kahvaltıyla öğlen yemeğini birleştirdik ya kızım, unuttun mu?
Öyle iş mi olur babişko? Saçmalık bu.
Artık kemerlerimizi sıkmamız gerekiyor kızım.
İyi de ben kemer kullanmıyorum ki.
O anlamda değil kızım, mecazen söylüyorum ben.
Mecazen ne demek babişko?
Mesela kemerleri sıkalım derken giderlerimizi azaltacağız.
Gidenleri neden uzatıyoruz babişko?
Çünkü hayat çok pahalılaştı. Mecburen giderleri azaltmak zorunda kaldık.
Ben daha beş yaşında çocuğum. Bana hayat pahalılığından ya.
Doğru söylüyorsun kızım be. Senin hiçbir suçun yok. Sen masum bir meleksin.
Kim hayatı pahalı ediyorsa o kemer sıksın. Biz niye kemer sıkıyoruz?
Onda da doğru söylüyorsun kızım ama bizim elimizden hiçbir şey gelmiyor ki.
Ayrıca üstündeki yelek ne? Babaannemin yeleğine benziyor.
Doğru söylüyorsun kızım. Babaannenin yeleği bu. Ama ben babaannenden almadım. Büyük babandan aldım. Ondan bana miras kaldı.
Daha bu yaşta hayatta sordum ya.
Hele az daha sabret kızım ya. Şu kışı bir atlatak her şey güzel olacak.
Hay ben o kışı keşke doğmasaydım ya.
Ben işe gidiyorum hayatım. Bir şey istiyor musun?
Bugün pazar var canım. iki yüz lira bırakır mısın?
Ne yapacaksın iki yüzü canım ya? Kemer sıkmamız gerektiğini bilmiyor musun? Al sana yüz lira, bununla idare et yani.
Kemer sıktığımızı biliyorum canım. Bana üç yüz lazımdı. iki yüz lira istedim senden.
Tamam işte, kemeri iki diş sıkmış oluruz.
Alacaklarımı da gramla alırım o zaman.
Yap bir şeyler hayatım işte ya. Ne olacak? Ben parayı şuraya bırakıp gidiyorum. Görüşürüz. Hadi Refik, acele edelim. Geç kalacağız işe.
Ne geç kalması abi? Daha yarım saat var.
Unuttum sana söylemeyi. Artık dolmuşla gitmeyeceğiz işe.
Yoksa araba mı aldın kendine?
Ne arabası oğlum? Bu devirde eşek bile alamayız biz.
O zaman motosiklet falan almışsındır sen.
Yok oğlum ya, ne motosikleti. Bundan sonra işe yürüyerek gideceğiz.
O nedenmiş abi?
Kemer sıkma politikası uyguluyoruz. İşe yürüyerek gidip geleceğiz.
Ben de çoktandır spor yapmıyordum. Beleşten yürüyüş yapmış oluruz.
Fakirin sporu da ancak bu kadar olur zaten.
Aynen abi, ayaklarımız açılmış olur en azından.
Aynen Refik, ha gayret, tabana kuvvet. Bu ne hayatım? Tabakları eksik getirmişsin galiba.
Senin verdiğin parayla ancak bu kadar sofra kuruluyor.
Demek ki sofrada da kemerlerimizi sıkmak gerekiyormuş.
Ben de kardeşim bir yemeği iki kişi mi yiyeceğiz?
Ya doymazsak anne, başka yemek yok mu?
Yemeğin hepsi bu kadar kızlar.
Bir yemekte kemer sıkmadığımız kalmıştı.
Başlayacağım şimdi kemer sıkmanıza.
Çocuklar haklı hayatım. Sofrada bari rahat edelim.
Neyse, bir dahakine elli lira daha fazla veririm. Çocukların tabaklarını ayırırız.
Ee, biz ne olacağız?
Biz de bu çocukların geleceği için kemer sıkmaya devam edeceğiz hayatım.